Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iki türlü fonksiyonu burada gündeme getirildi. Birincisi, Efendimiz bir şaridir. Cenab-ı Hak'tan aldığı gayrimetluv vahiy ile, peygamberlik yetkisiyle Cenab-ı Hak adına hüküm koyar. Kur'an dışında da hüküm koyar. Sadece Kur'an'da mevcut bulunan hükümleri tafsil etmez, tefsir etmez. Aynı zamanda Kur'an dışında da hüküm koyar. Yoksa ona şari denmesinin bir anlamı olmaz. Efendimiz haşa Allah Teala'nın ortağı değil. Bu anlamda hüküm koyma yetkisi Cenab-ı Hak tarafından başka hiçbir varlığa verilmemiş, böyle bir yetkisi yok insanların. Ama peygamberler Cenab-ı Hak'tan gayrimetluv vahiy aldıkları için gene Cenab-ı Hak'tan başka türlü bir vahiy ile aldıkları hükmü insanlara uyguluyorlar. Bu anlamda onlar şaridir. Yoksa kendiliklerinden, kendi arzularından, haşa hevai nefislerinden ümmet üzerine hüküm koyuyor değiller. Böyle bir şey yapmış olsalardı ki onları bundan tenzih ederiz, o zaman onlara uymak bize vacip olmazdı. Böyle bir şey yapma yetkileri de yoktu. Çünkü dinde hüküm koyma kaynağı vahiydir. Metluv olabilir, gayrimetluv olabilir. Metluv olursa Kur'an'dır, gayrimetluv olursa sünnettir. Kaynak vahiydir. Bunun için Efendimiz'e şari denir. Bunun için Efendimiz'in Kur'an dışı hüküm koyacağını, koyduğunu söyleriz. İkincisi beyan. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vahyin metluv olanını gayrimetluv olanıyla beyan etmekle mükelleftir. Bu peygamberlik misyonunun bir parçasıdır. Bunu yapmazsa görevini yapmamış olur. Dolayısıyla onun beyanı da gene bir vahye dayalı olması dolayısıyla haktır. Tasdiki gerekir, bizi bağlar. Bu ikinci kısım üzerinde dururken bir noktayı daha dikkatinize sunalım. Burada imamlarımız Kur'an-ı Kerim dışında hak olduğunu tasdik etmek zorunda bulunduğumuz ikinci bir kaynaktan bahsediyor. Biz bu kaynağın adını sünnet koyuyoruz ama burada cümlenin gelişinden bunun burada hadisin kastedildiğini çok net anlıyoruz.